Kızım. Efendim anne. Ben dışarı çıkıyorum. Niye? Kızım dışarıda pazara gitmem lazım. Birkaç işim var. Komşu çocuğu gelecek, haberin olsun. Hatta girdi bile. <clears throat> Anne bu öksürükte nereye gitmeyi düşünüyorsun? Ay kızım işte işlerim var, gideceğim. Tamam anne, hadi bay bay. Bir dakika, sen ne dedin az önce? Komşu çocuğu geldi demiştim. Hii, anne geri göndersen olmaz mı? Niye? Ay kızım neyse boş ver ya. Hadi ben gidiyorum, bay bay. Anne! Of, annem gitti. Aba! Ay geldi. Öf. Geldi şu gıcık. Ne var? Aa, bilgisayar mı aldınız? Evet, ben aldım. Oynayabilir miyim? Sakın, hayır, bozarsın, bir şey yaparsın. Hayır yapmam. Yaparsın sen. Git içeridekiyle oyna. Of. Hii, ay o annemin de. Kalk ondan. Ay kalktım, video izliyorum. Sen oyuncak getirmedin mi? Getirdim. Tamam hadi oyna da git. Ama ben sizde kalacağım. Ne? Niye? Of, niye? Kalacağım. Hadi sen odana git. Tamam. Vay canına, odam çok güzel. Ay bu kim ya? Neyse boş vereyim. Sonuçta anahtar bende ama olsun. Bak odam burası, hadi oyna. Ay ben niye zıplıyorum ya? Neyse. Ay aşağı kata su içmeye mi insem ya? Yok su içmeye değil de bir tuvalete gitmem lazım. Bu ne be? Tövbe estağfurullah. Neyse. <clears throat> Biz kargo istemiyoruz. Tuvalet nerede? Tuvaleti karıştırıyorum. Allah'ım yarabbim, nasıl bir ev? Şurada gireyim. Ay. Ay elimi yıkıyorum. Ne yapıyorum ya? Ay abla sanırım tuvalete girdi. Ben de o sırada bilgisayarla oynayayım.
Gideyim odaya. Vay canına, odasına bak ya demeyi unutmuş. Heh, bilgisayarı da şurada. Oturayım. Ay düşüyordum. Oturdum. Oynayabileyim artık. Nay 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 nay. Nay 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 nay. <clears throat> Sifonu da çektim, bitti. Ellerimi yıkayayım. Tamam. Ay nerede bu kız? Burada mısın? Aa, nerede ya? Üste mi çıktı? Aa, burada da yok. Hadi bak. Hii. Hii, yakalandım. Aba kızdın mı? Hem de nasıl? Gel buraya bakayım. Aa, aa, imdat, imdat. <laughs> Artık senden kurtuldum. Şimdi seni mezarlığa götüreceğim. Tamam, evden de çıkayım. Ay, çok kızgınım şu an. Kapıyı da kilitleyeyim bari. Mezarlık da zaten yakınlardaydı. 2 dakikada giderim şimdi. <laughs> Görürsün sen. Şurada arabam olacaktı. Onunla gideyim 2 dakikada ya. Hemen gidip geleceğim zaten. Şöyle. Bindirdim şunu da. Ay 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 ay. Ay şuradan. Allah ne oluyor be? Gidiyoruz. Hemen okulun yanının arkasında da mezarlığın olması biraz değişik. Neden küçükken okuldan korkardım ama artık korkmuyorum. Şunu da indireyim. İndi. Şimdi alayım şunu. Alayım. <laughs> Artık orada öleceksin. Kaz şurayı. Kazıyorum ve bitti. <laughs> Artık gidebilirim. Evime gideyim. Sonunda canım evime geldim. Şu kapıyı da kilitleyeyim. Ay, komşu çocuğu da gittiğine göre <clears throat> artık evimde rahat otur. Ama ne oldu? Ne? Hayır.